Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisiniz. Falcı Anne YouTube'da sizin için bir fincan bakacak, hem de bir değil iki tane fincan birlikte size bakacak. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesi için abone olun, takip edin, beğenin arkadaşlar. Ve Falcı Anne üçe destek verin. Abone olun canım benim. Ve sizin için her gün taptaze bir fincan atıyorum. Bugün Ağustos'un yirmi dördü Pazar günü ve ne zaman izlersen o günün o saatin dakikası olsun. Ve şimdi başladım sizin için. YouTube'da Falcı Anne'yi izleyin. Biri size hem bir anahtar hem tamamıyla ve artık senin elindedir. Nereye sürersen, nereye götürürsen, af edersiniz eşek gibi istediğin yere o erkeği götürebilirsiniz. Bir bayan saçları kıvır kıvır kat kat ve yanınıza gelip gidiyor, kısadır saçları, çok omuzundan. Çok saftır, temiz kalplidir, her şeyi size anlatıyor. Ama sanki arkasından biraz dalga geçiyorsun, ondan bahsediyorsun. Temiz kalpli bir kişidir. Bir de biri şehmaran gibi oturmuş sevdiğin kişiyi bekliyor. İsminden A ile S harfi olan yirmi üç vade ile beklendiğin kişi gelecek. Ayın yirmi üçü ve ya da yirmi üç saatte olabilir, size gelecek. Ve bir kişiyle sıkı sıkı sarılmışsınız. Birbirini özlemişsiniz. Birbirini çok düşünüyorsunuz. Birisiyle tartışmışsınız. Bir erkektir, ne kadar size yalvarıyor. Barışamıyorsun ya da barışmak istemiyorsun. Ve her şey sanki elinde, buradan artık bir kurstur ya da bir iştir. Yeniden başlıyorsun. Başlayacaksın. Bunun için bu iş önce size saçma gelebilir ama ondan sonra çok iyi gelecek. Bir de bir bayandır, sanki bir bilgeden bilgi almak istiyor durmuş ve onu dinliyor. Onu dinlersen hiçbir zaman şaşırmaz. Ve buradan da başına gelen çok geçmişten sorun yaşamış, travma geçirmiş ama çok güzel başına böyle bir taç koyuyor ve çok güzel çiçeklenecek. Ve buradan esmer bir erkektir. Gözleri iri, dudakları kalın ve çok üzülüyor. Nedense sevdiğin kişi bir bayandır. Bu bayan sanki gitmiş, küsmüş, aralar bozulmuş. Ve acaba bu bayan bana geri döner mi, dönmez mi? Aklındaki kişi perişandır, o da çaresizliktir. Ama bir inat olmuş, şak kırılmış bir kelime söylemişsin.
Bu kişi de hem size bu bayan hem size çok fedakarlık yapmış hem de karşılığını hiç vermemişsiniz. Beklendiğim bir para var. Saçları böyle dalgalı bir bayandır. Yüzü ince, zayıf, orta boylu. O para gelirsen işini açacak, bir iş açmak istiyor. Biri destek vermeye kalkışmış ya destek verecek. Bir de buradan çok güzel bir haberler var. İstediğini elde etmiş bir durum olacağım bir bayanı. Bir erkek kariyeri iyi ve çok yüksek bir mertebede ve birlikte bir tanışma olacak. Önce böyle yolculuk, yolculuktan sonra birbirine tanıyacaksın, gittikçe ilerleyecek. Bir bayandır, sadece çocuklarını düşünüyor, aileni düşünüyor. Her şey onlar için. Bu olsun, şu olsun, bu olsun. Ve başka kimse kimseyi düşünmüyor. Kendin hayatından vazgeçmiş. Buradan bir ağlıyor, hayatına başlangıcı olacak mı, olmayacak mı? Başıma neler gelecek? Olacak, çok güzel. Bismillah, bir sayfa kapatıyorsun, bir sayfa açacaksınız. Hayalin bir sürü var. Bir sürü yıldızlar etrafından dönüyor. Yani bu sıkıntının içinden, bu fincanın içinden gerçekten çok güzel yıldızınız parlayacak. Bir yerden ay doğuyor ama öfkeniz var, içinizde sıkıntı. Üç yerden yol koymuşsun önüne. Biri çıkmazdadır, üç tane de kısa kısa yerlere gideceksiniz. Bir dedikodu var ve bir bu dedikodu canını sıkabilir ama geçecek. Ve bir kişidir, sanki yılan gibidir. Bu yılan gibi bu kişi bir türlü sanki e, yani iyilikten de gidiyorsun. O her içinde siyaset sorun yaşıyor. Kusura bakmayın, telefonumu kapatmayı unutmuştum. Çaldı, özür diliyorum sizden. Sanki biri sizi kafasa koymuş, kafası kapatmış bir erkektir. Çok canı sıkkın, çok üzgündür. Ve enerjini de kapatmış ama ayın ikisinden sanki çok güzel bir enerjisi açılacak. İstediğin haberi alacak ve rahatlama, mutluluk olacağını gösteriyor. Yüz yüze bir görüşeceksin, bir ilişki yaşıyorsun, kirli sakallı, saçları uzun biridir. Ve buradan da sanki bir kitap size açılmış, bir biraz işlemler görünüyor. Bu nedir? Yani oluşmuş, iyisi kötüdür bilmiyoruz. Ve yüzü geniş, sadece sakal böyle aşağıda, top sakal değil. Biri böyle hafif esmere kaçan, gözleri ufaktır ve alnı büyük, sizi düşünüyor. Bir bayanı düşünüyor. Buradan bir çiçek açılıyor, bir para elinize geçecek, bekliyorsunuz.
Her şey sanki istediğin gibi bir dürüst bir kişiyle bir yola gideceksin. Her şeyden geride bırakacaksın. Yeni hayatına bakacaksın. Varın yoğun diyorsun, yeter ki mutlu olayım. Kalbiniz elinde, çok heyecanlı ama birisini bekliyorsun. Aynı çatı altından gelecek mi, olacak mı? O, yani birlikte, birliklerimiz nasıl geçecek düşünüyorsun. Biri de saçları kahkülü önünden kesilmiş, beyaz tenli, yüzü geniş, yuvarlak ve böyle gözler bayağı güzel görünüyor. Bu kişi de biri aktapot gibi ona yapışmış. Ve bir de bir kişi gelecek size sanki hiç beklenmeden bir zaman. Bir bebek haberi, bu bebek tombul ama keldir. Yani saçları daha çıkmamış. Olduğu kumral bir bebek size Allah vereceğini gösteriyor Rabbimin izni ile. Demiş ki falsız kalma, fala inanma, bizde öyle. Ve buradan oturmuşsun sanki bir çay içiyorsun. Demlik önündedir ama birisini de bekliyorsun. Üçüncü kişiler hayatınıza katılmış ve hayatınıza girmiş. Ve bu üçüncü kişi bir erkektir. Aradan çıkarmaya düşünüyor, bir türlü bu düğümü açamıyor. Çünkü üçüncü kişiden vazgeçmesi gerekiyor. Yeni e, bir ortadaki kişi kaldırsan yeni bir mutluluk olur. Bir türlü onu yapamıyor. Bir de biri özlem çekiyor. Bir hayaliniz var. Sürekli müzik çalıyorsun. Yani bir teypte ya da televizyonda, telefondan. Çünkü derdiniz var. Bir ışık size gelecek, merak etmeyin. Bu ışık sizi aydınlatacak. Ve bir erkektir, kendini bir şeylere vermiş. Yani kendini salmış, kendini kaybetmiş. Ve çok iyi bir yürekliydi ama malını çok kaybetmiş. Sanki artık bu mal nasıl kaybetmişse yani bir durumdan kaybolmuş sonunda. Kendini bir şeye vermiş, sürekli bağımlılık gibi görünüyor. Buradan da bir yuva yıkılmak üzere, boşanmak üzere bir evde sanki bir karı koca, bir affedersin bir bayan bir erkek böyle bir alevler içinden kalmış. Yani biri sanki bir şey söylemiş. Bu bayan artık ne yerde ne gökte yeri yoktur. Ee, ben bu yuvayı yıkacağım, böyle yapacağım, şöyle yapacağım. Yani kendi kendine alevleniyor. Böyle yaparsan bu eşini kaybedecek. Ve iki haber birlikte size gelecek. Ve biri geliyor küçüğü, sonra büyüğü geliyor. Çok sevineceksin. Senle sevdiğin kişi de yan yana duracaksın. Hayaliniz yarı yamalık kalmış. Rüyalarınız gerçeğe dönecek. Uyandığı zaman rüya gördüğünü bir yerden yaz. Çünkü unutuyorsun. Unutmaz, unutmaması için bir yerde yazsan çok daha iyi olur.
Buradan da hayatının sanki böyle kendi kendine artık döndürmeye çalışıyorsun. Bir bayan saçları uzun, büyük küpe kullanan ve artık şansı dönecek Allah'ın izniyle. Çok zorluk görmüş. Bundan sonra bir başarı elde edecek, yani başaracak. Buradan birisiyle çok özlenmişsin, çok özlem çekiyorsun. Birbirine sarılmışsınız. Bir yere gideceksin, bir kırmızı bir arabanın önünden ve sarı elbise giymişsin. Saçların böyle boyalı sarı, bir de dize kadar bir elbise giymiş minyon bir kızdır. Ve bir kişiyi bekliyor, birlikte bir karar vermişler, bir yere gidiyor. Olgun bir bayan sanki bir erkek ondan küçüktür. Bir ilişki yaşıyor, sadece yatak ilişkisi. Ama yatak ilişkisi kadın ona aşık olmuş, erkek de sanki gününü geçiriyor, ilişkini yaşamak istiyor. Ve bu kadın ondan bekliyor, gerçeği bekliyor. İki erkektir birbirine sürekli laf atıyor. O ona atıyor, o ona atıyor. Birbirine fazla böyle laf atarsan birbirine gerçekten düşman olursunuz. Ve bir de şirin bir erkek var. Affedersiniz, gözleri çok güzel, parlak, enerji dolu, saçları gür siyah ve sanki gülücükler atıyor. Etraftaki kişileri böyle mutlu ediyor. Bu kişi yeniden bir bayanla tanışacak ve görüşmeler başlayacak. kırk yaşlarından kırk iki kırk üç olabilir. Buradan da bir haber almak istiyorsunuz, iade etmek istiyorsunuz, edeceksiniz. Artık biridir geçmişleri tamamıyla sanki insan elbiselerini çıkarıyor. Çöpe atmış, yeniden bir gömlek giyiyor. Yenilemek ve yeni iş, yeni eş, yeni mutluluk, yeni artık bir hayatına başlangıçlar düşünüyor. Artık yeni ne varsa yapmak istiyor, yapacak da. Ve artık zamanı gelmiştir. Bir erkeğin ne kadar çalışıyor, çabalıyor, ille bir şey başına geliyor. Bir maddi durumu düzeltmiyor. Ve iki kişidir bir yerden sevinecek, bir bahçede yeşillikten. Bir bayan dualara çok ihtiyacı var. Bir de sevecek kişi onun meyvasını yiyecek dürüst bir kişidir. Bir adak verecek. Basamaklar bir sürü var önünden.